Ne oluyor? Konuşma lan! Kes sesini! Ne oluyor birader? Adam mı kaçırıyorsunuz? Çok konuşma lan! Polis!
Sen dursan dur. Gelin la.
Yok abi, biz girmeyelim.
Yalan.
Emniyet müfettişi aradı.
He, beni de aradı ama ben açmadım.
E biz açtık işte.
Yapma ya. Neymiş?
Pis iş.
Neredesin sen?
Geldik işte. Ne olmuş?
Bilmiyorum, şimdi öğreneceğiz. İçeride büyük müdür var, savcı var, mülkiye müfettişi var. Sözlerine, hareketlerine dikkat et. Yoksa kendini de yakarsın, beni de yakarsın.
Seni Önder Özkan olayıyla alakalı çağırdık. Gözaltındaki intihar vakası.
Gözaltında intihar. Evet, çok ilginç.
Behzat.
Kusura bakmayın lütfen.
Tamam, tamam. Gözaltında intihar derken işin aslını hepimiz biliyoruz. Bunlar emniyetin içindeki çürük elmalar. Bunları tek tek ayıklayacağız. Bakanlık müfettiş hanımı görevlendirdi. Savcı burada. Ben buradayım. Nereye kadar giderse gideceğiz. Soruşturma ekibinin başında da sen olacaksın.
Ben.
Evet. Müfettiş hanım seni önerdi.
Beni önerdi. Niye?
Dinsizin hakkından imansız gelir.
Ha.
Savcı hanım gerekli bilgileri verecek sana.
Önder Özkan. Dergi dağıtımı yaparken gözaltına alınıyor. Karakoldaki polislerin ifadesine göre nezarette battaniyenin yan bandıyla intihar ediyor.
Benim işim bu pisliği temizlemek değil.
Senin işin biz ne diyorsak onu yapmak. Emniyet bugüne kadar hep kolladı seni. Bu adamı vermeyiz dediler. Seni benim elimden aldılar.
Müfettiş hanım.
Lütfen sözümü kesmeyin. Kurtuluş'ta adama sıktın. Meslekten ihraç edilmeyi bırak, şu anda cezaevinde olman gerekirdi. Ama en tepedeki adamlar senin pisliğini temizledi. Şimdi sen de bu pisliği temizleyeceksin. Eğer temizlemezsen senin davanı baştan açacağız.
Ne yani? Diyet mi şimdi bu?
O lafı pek sevmiyorum. Adalete borcum var diyelim.
Benim hiç kimseye hiçbir borcum yok. Benimle ilgili hiçbir şeyi de ben istemedim. Ama ben gerekirse cezamı çekmeye hazırım. Görev verecekseniz verin. Yap derseniz de yaparım.
Yap.
Sistemin içindeki pislikleri temizlememiz lazım. Sistem çarklardan oluşur. Çarkları temizlemek lazım. En önemli şey bilgidir. Bilgiyi temizlemek lazım.
Son olayı en güzel bir şekilde temizleyeceğiz efendim. Elimizden geleni yapıyoruz efendim.
Yap.
Amirim bize bu işi verdiler de biz şimdi ne yapacağız çok merak ediyorum ha.
Ne bileyim lan ben.
Amirim ben biraz bakıştırdım içeriden.
Neye bakıştırdın lan?
Mevzu derin. Kimse almak istemiyor bu işi. Hadise de ortada. Bizi harcamak için vermiş olmasınlar bu işi.
La oğlum bir sakin olun la. Bir sakin olun. Sakin. Önce olaya bakacağız. Sonra da olayların gidişatına göre hareket edeceğiz.
Ne bekliyorsunuz burada? Kalkın gidiyoruz.
Nereye?
Karakola.
Yürü, yürü, yürü.
Takıldık bir karın peşine gidiyoruz ama hadi hayırlısı.
Halit sen misin?
Evet.
O yakanı düzelt.
Kim bu kadın lan? Niye çağırdı beni?
Sakin olalım abi. Mülkiye müfettişi tamam. Sakin.
Ne oluyor ya?
Kalk oradan! Kalk!
Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Ben bu karakolun amiriyim.
Şu andan itibaren bu karakolun amiri sen değilsin. O başkomiser yakasını düzeltti mi?
Düzelttik düzelttik müfettiş hanım.
Karakolun amiri Halis Akın oldu şu an. Sen açığa alındın.
Böyle şey olmaz.
Çağır Halis'i. Arkadaşı makamdan kaldırın.
Ne yapayım abi? Kolundan tutup atayım mı adamı? Doğru mu bu?
Sen geç şöyle. O geceki polisleri bulun getirin.
Ne oluyor Behzat? Bizi de mi harcayacaklar?
Yok be Tufan abi. Normal prosedür işte.
Sen niye buradasın o zaman? Yaşlandım Behzat. Kaldıramıyorum.
Merak etme, bir şey olmaz. İşler karışık galiba.
Çok karışık Behzatçığım, çok.
Tufan Güleryüz.
Benim.
Maksut Kaya sen misin?
Evet benim.
Rambo denen sen misin?
Yok, o benim.
İyi. Ver şu battaniyeyi. Ver. Şu battaniyenin yan bandını sök. Olay akşamı nezarette başka bir görevli polis var mıydı?
Yoktu.
İyi. Nasıl oldu bu iş bir anlatın bakalım.
Biz savcılığa gerekli ifadeyi verdik. Her şey tutanaklarda var.
Biliyorum. Bir de bana anlatacaksın. Nasıl öldürdünüz bu adamı?
Biz bir şey yapmadık. Bulduğumuzda kendini asmıştı.
Ölmüş mü lan?
Ölmüş ölmüş.
Ne oluyor lan?
Adam kendini asmış amirim.
Buraya mı asmıştı kendini?
Evet.
Sen gel bakayım buraya. As kendini şuraya. Sana diyorum gel. Çık şuraya as kendini. Hadi oğlum.
Amirim.
Hı.
Kamera kayıtları yok.
Nasıl yok lan?
Bildiğin yok.
Ne olmuş?
Ha? Kamera kayıtları yokmuş.
Nasıl yok?
Kamera sistemi bozuldu.
Olay günü mü bozuldu? Hepsi mi bozuk?
Burasınınki bozuk. Diğerlerini aldılar zaten.
Kim aldı?
Soruşturmayı yürüten arkadaşlar.
Soruşturmayı biz yürütüyoruz. Kimmiş o arkadaşlar?
Bilmiyorum. İlk gelen soruşturma ekibi aldı işte. İfadelerimizi verdik ve tabii kayıtları da. Bize verilen talimatlar neyse onu yaptık.
Tamam. O kayıtları kim aldıysa biz geri almasını biliriz. Çek şu ipi biraz. As kendini hadi. Oğlum as. Hadi as kendini. Hadi as, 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 as. Adam gibi as. As, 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 as. Bak şimdi Amir Efendi. Ben size bu olayın nasıl olduğunu anlatayım. Açın şu kapıyı.
Bu kapının anahtarı bende yok.
Kimde var?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Bu karakolda senden habersiz oda mı var?
Kırın.
Harun.
Benim ayakkabılar yeni ya. Koçbaşı falan yok mu?
Ben...
Abi biliyorsun ben vururdum da ayakkabı yeni.
Ne bunlar?
Eskiden kalan şeyler zamanında atılmış buraya işte.
Şimdi de kullanmadığınızı nereden bileyim?
Ne demek istiyorsunuz siz?
Duydun dediğimi. Ne bunlar?
Avukatımız gelsin. O gelmeden konuşmayacağım.
Vay vay vay. Sonunda kanun bilen bir polis. Gözlerim yaşardı. Toplayın bunları. Bu konuyu böyle kapatamayacaksınız.